Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Lego aldım. Arkadaşlar bu Lego'yu açacağız. Arkadaşlar Lego açmadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayalım. İsterseniz sizi çok bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ben gördüğünüz üzere şöyle bir tane köpek balığı. Arkadaşlar ben şimdi şunu size şöyle bir koyayım. Göstereceğim, bekleyin. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şöyle dursa. Tamam. Arkadaşlar şimdi açıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunu açınca siz de al alabilirsiniz. Güzel bir Lego. Numarası hatta şöyle kırk iki yüz otuz dört. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca kutuyu açayım. Arkasında şöyle özellikleri var. Arkadaşlar ben sizi çok bekletmeden kutuyu açayım. Arkadaşlar gördüğünüz şu yerinden bastırılarak açılıyor. Ben hemen açayım arkadaşlar. Birazcık bekleyin. Şöyle. Hemen açıyorum. Açtım arkadaşlar. Şu şekilde şurasından açtım. Arkadaşlar. Hemen şunu şöyle nasıl oluyor bu? Arkadaşlar hemen şunu şöyle şey yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk de şöyle bir şey çıktı. Sonrasında arkadaşlar bunun için şöyle Allah şöyle bir şey çıktı. Arkadaşlar bir tane bir şey daha var. Şöyle bir şey çıktı. Arkadaşlar böyle bir şey de daha çıktı.
Tekerlekler. Bundan dört tane var. Bunları da koyalım. İşte bir de şöyle bir şey var. Bir de arkadaşlar son olarak böyle bir şey var. Arkadaşlar ve son olarak da nasıl yapıldığının kılavuzu var. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstereyim mi? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben size bunu yapayım. İşte ilk bir açalım. Hızlıca şu paketimizi açalım. Büyük paketimizi açıyorum. Hemen. Sizi çok bekletmeden açıyorum. Arkadaşlar biraz zor. Açtım. Şimdi bir adet arkadaşlar şundan lazım. Bu aynısı değil mi? Tamam arkadaşlar bu. Sonrasında arkadaşlar bu birazcık uzunmuş. Bir de şunu açalım. Bunda daha şey gibi geldi bana. Arkadaşlar bu da değil. Arkadaşlar bir tane bir şey çıkması lazım. Şu anda bulamadım. Heh, buldum. Arkadaşlar şundayı hemen şöyle şöyle şu şekle getiriyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir parça var. Onu da arkadaşlar şurasını şöyle ben sokabilirsem sokuyorsunuz. Heh. Soktum. Şu şekle gelmesi lazım. Sonrasında arkadaşlar lazım olan tek şey şu arkadaşlar.
Şu şekilde getiriyorsunuz. Arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar sonrasında arkadaşlar bunu bunu şöyle bastırıyorsunuz. Ve şu şekle gelmesi lazım. Sonra arkadaşlar bir sayfa atlıyorsunuz. Ve arkadaşlar bir tane şuna ve arkadaşlar bir tane de buna ihtiyacımız var. Arkadaşlar şimdi şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi arkası arkadaşlar şimdi arkaya çeviriyorsunuz. Şunu şöyle takıyorsunuz şöyle. Sonra arkadaşlar şunu da şuraya şöyle takıyorsunuz. Ve şu şekilde geliyor bu taraf. Arkadaşlar sonra tersine çeviriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra iki tane şu parça gerekiyor. Arkadaşlar onları da hemen takayım. Arkadaşlar biraz sıkıcı gelmiş olabilir. O yüzden ben hemen videoyu durdurup ge- geliyorum.